Merhaba Oyun Canavarı izleyenleri, ben Sertan. Bugün sizlerle Minecraft serisinin ikinci bölümündeyiz. Ee, geçen bölüm ev yaptık falan filan bunları. Şimdi bugün bir madene inelim. Biraz daha kömür varsa şey yapalım ya. Şöyle alalım ne kadar. Öf, kafam karıştı. Şöyle şunu koyalım. Koy şöyle kaç tane olursa işte yirmi iki tane yeter bize. Şöyle yemekler de oldu. Şöyle alalım. Şöyle bir envanter düzenleyelim falan. Şurada dursun. Şöyle üç, dört, beş. Balta bir işe yaramayacak aslında şimdi ama her neyse, zaten buradan hatırlarsanız inmiştik. Şöyle açalım şöyle. Şöyle düz mü kalsam diye düşünüyorum, yoksa şöyle gitsem mi? Şuraya bir ışık koyalım da videoda kötü çıkmasın. Şöyle devam edelim mi? Bu ne? Bu ne? Bayağı granit. İşe yaramaz. Ama neyse keselim bir. Taş çıkana kadar. Altta virüs şeyi çıktı. Şunu kapatalım. Kusura bakmayın. Evet. E, ikinci bölümdeyiz. İlk bölüme altı like gelmiş. E, YouTube'da şöyle bir şey oldu. Şeye çektim. Abone yüz abone özel çekiliş çektim. Fakat YouTube'da olan sorundan dolayı yüz on, yüz on abone olmuştuk. Şu an dokuz abone düşmüş. Bu kötü bir durum. YouTube'da çok seri abone geldiği için abonelerim silindi. E, bot sandılar. O yüzden bir daha destek verirseniz e, teşekkür ederim şimdiden. Şöyle bir kazalım. O videoyu da sildim. Kusura bakmayın, katılan arkadaşlar vardı baya. on on iki kişi falan katılmıştı. Tam da çekiliş yapacaktım. Abone düştüğü için yapamadım. Kusura bakmayın ama en kısa zamanda zaten e, bir daha çekiliş videosu gelecektir. Bu sefer elli abone özel yapacağım. Şöyle koyalım şöyle. elli abone özel yapacağım. Şöyle biraz şöyle kazalım. O durum kötü oldu yani. Olmaması lazım daha. YouTube'a bir şey atacağım zaten, mesaj atacağım düzeltmeleri için. Düzeltirlerse iyi olacak zaten. Nereye çıktık? Dışarı çıktık. Evet bakalım. Harbi dışarı çıktık yani. Şuradan bir girelim. Alta doğru kazacağım. Ee, alta doğru kazalım biraz. Şöyle.
Değişik değişik şeyler var ya. Şöyle kazalım. Alta doğru kazalım biraz da. Biraz yerin altına inelim. F beş. Şöyle biraz daha kazalım. Da yanlış yeri kazdık. Şuradan koyalım. Her neyse zaten birazdan maden falan aramaya gideceğiz. Şimdi taş kazmak için, kasmak için yaptım burayı. Şöyle burası açık dursun, bir sıkıntı olmaz. Ee, kaç tane? kırk iki taş olmuş. Şöyle şuradan gelip şunları alalım. Yeter, sekiz tane yetecek mi acaba? Yeter ya herhalde. Bir şu kazma yapalım. Bir tane daha mı yapsam acaba? Ne yapsam başka? Her neyse bir tane de kılıç yapayım ben. Bir tane daha yedekte dursun. Ne olur ne olmaz. Şöyle yedekte dursun, şunu da şey yapalım. Gece olmuş zaten. Bir uyuyalım. Uyanınca gidelim. Şöyle bir şey oldu yan tarafta. Uyanınca da gidelim maden aramaya, bir de dışarıda gezelim biraz. Zaten evin o tarafları biliyorsunuz. Şu taraflarda falan, şu tarafta ben kömür bulmuştuk. Videoda atlar falan zaten biliyorsun bir dokuzdayız. bir dokuz olduğumuz için atlar falan var. Zaten ben bu oyunu en son bir nokta yedi nokta ikide oynamıştım. Ondan beri bayağıdır yüklemiyordum oyunu. Silindiydi. Silmiştim yani, silindi demeyeyim de. Silmiştim ben oyunu. O yüzden fazla bir şey hatırlamıyorum oyunla ilgili ya. Biliyorum yine de. Hani o kadar eskisi kadar çok bir şey bilmiyorum. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bir. Böyle tepesine mi çıksak diyecektim. Bu granitler falan hiç bilmiyorum neye yarıyor. Hiçbir fikrim yok yani. Şöyle biraz gezelim şu tarafa doğru. E, örümcek var. Örümceği keselim o ya, örümceği keselim. Dolaşmasın. Hadi güneş doğru atınca zaten yandı. Suyun içine sokayım da kurtulsun. Köpek. Şöyle alalım, ne düştü? Ye, düştü şansımıza. Örümceğe saldırmayacağım hiç. O da bana saldırdı.
Saldırmayalım, hiç gerek yok şimdi. Şöyle. Şu domuzları keselim, yemek çıksın hem. Ee, bundan sonra bir video daha çekeceğim. Hunger Games. Onu da eğer tabii çekersem atacağım kanala. İkisini birlikte atmayı düşünüyorum. Burası neresi? Şimdi ben buradan evi nasıl bulacağım, o sıkıntı. Ben bu ev ne tarafta? Şu tarafta. Zombi öldü orada da. Bir eve doğru bakalım da bir işaret falan bıraksak aslında iyi olacak. Şu, şu tarafta. Tamam, buradan şu taraftan geleceğiz. Şöyle bir şey bırakalım şuraya. Şöyle bir şey yapalım. Dönüşte unutmayalım geldiğimiz yere. Şunları da yapmıştık ya zaten, şunları da diyelim. Dursun. Bir tane de ok var. Belki kullanırız. Lazım olur. Şöyle bir girelim buraya. Ne var ne yok. Evet, demir var. Demirler. Demirleri keselim hemen. Bundan sonra bir oyun daha gelecek tabii. Minecraft devam etmeyeceğiz. Şimdi onu ne kadar yetiyor ya zaten. Şimdi bakalım orada demir var mı? Var. Başka yok sanırsam, evet yok. Şunları da keselim hemen. Kömür de lazım oluyor zaten. Gece olmadan eve dönmeye bakacağım. Bu YouTube'da abonelerimin düşmesinden telif yemiş olabilir miyim diye düşündüm. Baktım telif yediğim bir durum da yok. Baktım kanalın şeyinden. Yok yani. İyi bari, burada bayağı demir çıktı bize. dokuz tane demirimiz oldu. Şöyle bakıyorum yukarılara doğru. Bir şey göremedim daha. Gözden kaçırabilirim belki. Ama o abone şeyi çok kötü oldu yani benim için. Üzücü bir durumdu. Yani G T A beşi falan atacaktım. Eğer o abone silinmeseydi yani. Her şeyi hazırlamıştım. İşte o olunca sıkıntı çıktı. Siz yeniden kusura bakmayın. Tekrardan özür dileyim ben sizden. Ama yeniden elli abonede yeni bir çekiliş olacak. Videoyu uza-, uzun tutmamaya bakacağım. Çünkü bunun renderlaması falan filan çok uzun sürüyor. Geçenki video baya geç yüklendi. Render'ı biraz kötü yapmışım. Kötü yapmışım derken nasıl desem ben şimdi size. Tabi herkesin bilmiyor render falan filan. Render'ı şeyde yapmışım. bin seksen p H D falan yapmışım. O yüzden uzun sürdü.
Yüklemesi biraz o yüzden sıkıntı oldu benim için. Bir de hafta içi okul vardı. Bir haftadır falan video yükleyemedim neredeyse. O yüzden şey oldu. Öyle yani. Bayağı da kömür oldu. İşimize yarayacak bunlar. Demir. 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 Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Zengin oldum. Zengin oldum. Sonunda.
Bak kömür. Kömür falan iyi oluyor herhalde.
Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum.
Kömür zaten bildiğiniz gibi Minecraft'ta en çok bulunan şey.
Sonunda.
Bir yeri kazmaya başladığında bir sürü çıkıyor. Suyu tükenmiyor yani. Kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Oyun canavarı biraz e, kötü gibime geliyor. Önerileriniz olursa e, lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Tabi videoyu likelamayı da unutmayınız. Şu renklerle. Şöyle çıkalım şuraya yukarı. Şöyle geldiğimiz yerden gidelim diyeceğim. Yukarılarda da kömür var, hiç çıkmayacağım oraya ya. Çıksam mı acaba? Neyse çıkmayacağım. Gidelim evimize. Zaten buradan ne zıplamaya çalışıyorum diyeceksen acıkmışım. Şöyle şuraya yiyelim. Şunu koşamıyoruz. Tamam zaten doldu. Keseceğim şöyle. Ah ya ne yaptım ben? Tamam evi bulduk zaten, bulunmayacak kadar bir yer değilmiş. Şunu da alalım şöyle. Gidelim eve. Ne var ne yok bakalım evin etrafında. Evi büyütsem mi acaba düşünüyorum da. Şu an gerek yok gibi duruyor. Şurada kömürleri de keselim de. Demiri falan şey yapalım. Bir dahaki bölümde şey yapmayı düşünüyorum ya. Bu bayağı bir madene gireceğim yani. Bir maden arayışına çıkacağım. Şimdi çıkarım aslında da videoyu uzun tutmak istemiyorum ikinci bölümden daha. Belki ama belki yani şöyle bir ihtimal videonun dışında gidip maden arayıp videoyu madende başlatabilirim. Ama belki. Bunu da belki diyorum. O yüzden yani.
Şöyle şimdi. Envanterimize bakıyoruz. on sekiz, on altı. Şunları yapar herhalde. Yapıyor bunları şimdi bu. Ee, bundan sonra kömürler falan var zaten. Şöyle kömürleri koyalım, altmış dört oldu. Bir tane daha ocak yapacağım. Şöyle bir tane daha ocak yapalım. Üstüne koyalım. Şöyle koy şunu. Koy şunu. Şöyle evet, tahta kılıç falan şunları koyalım. Lazım olursa alırız buradan. Stick falan, kemik, ok. Toprak işe yaramaz aslında ama. Andezit ne ya? Bu ne ki? Ne işe yararsın sen? Sen ne işe yararsın? Her neyse dursun, belki bir gün işe yarar falan. Şimdi aslında evde yapılacak bir şey yok. Ee, var mı sizce? Bence yok yani. Şu an eğer yapılacak bir şey varsa yorumlara yazarsınız zaten. Ee, bunlar da o olacak zaten şimdi. altı tanesi olmuyor zaten. Bunlarla hemen şey yapalım. Kılıcımızı falan yapalım. Şöyle yine yapalım. Ee, kılıcımızı falan yapalım şimdi şurada. Şöyle. Hazırda dursun. Bir tane bir tane de şey yapalım. Ee, aklıma bir şey geldi aslında. Yerleri tahtadan mı yapsam diye düşünüyorum da. Tahtam on üç, altı tane şurada var. Şurada ağaç keselim de yerleri de tahtadan yapalım. Güzel gözüksün. Bunlar da ola koysun hem. Ben bir tane şey yapayım hemen şuradan. Bir tane şundan yapalım, hemen bir ağaç keselim. Bir iki ağaç keselim yapalım. Şundan mı yapsam aslında? Ee, aynen bundan yapalım, hem daha güzel gözükür. Şundan yapalım. Kararacak, hava da kararacak şimdi. Hava kararmadan yapmaya, kesmeye çalışacağım. Zaten bir yirmi tane kessek yeter herhalde bize. Bayağı çıkıyor yirmi tane zaten. Bir tanesinden dört tane çıktığı için bayağı çıkacak. Minecraft'ı bir dahaki bölümde bir mod texture pack yükleyebilirim. Ve mod tanıtımını çekeceğim bir tane. Elimde şu an bir mod var. Onun tanıtımını çekeceğim.
Modun tanıtımını çekeceğim yani. Güzel bir video olacak. Şöyle içeri girelim. Bunlar da oldu. Burada yapılacak bir şey olmadı. Tam yirmi tane toplamışım. Şöyle hemen kürek, kürek var mıydı? Kürek alalım. Şöyle hemen başlayalım. Yapmaya. Aslında burayı, burayı kapatmayacağım. Buradan maden indiğim için. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir alalım. Kürek. Şöyle. Şunu en son yapacağım. Şuraya kadar yapacağım zaten. Bunu da yapıp kapatacağım videoyu. Yerler güzel gözüksün diye yapıyorum. <laughs> Yoksa bir amacım yok yani. Şöyle şunları toplayalım da kalmasın. Evet şöyle. Şurayı da yapacağım zaten. Şunu keselim şuradan, ilk de şuraya koyalım. Yanlış bir şey yaptık bu arada. Şuraya da şey yapacağım. Buradan maden indiğimiz için şöyle dursun şöyle. Güzel oldu. Hemen şurayı da yapalım. Kapımız, kapımızı koyalım. Kapı önemli. Şöyle koyalım kapıyı da. E, bu bölümü de burada bitireceğim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yanlışlıkla elim çarptı. Oğlum yine video on sekiz dakikaya on sekiz dakika oldu. Şöyle yatalım, sabah olsun, videoyu kapatacağım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, yirmi like gelirse bir dahaki bölüm gelecek. İyi seyirler dilerim.